Herkese merhaba arkadaşlar. Konsol Üssü'ne hoş geldiniz. Murat'cığım hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk ya. Ne olsun, bir on dakika önce diğer video bitti aslında.
<laughs>
İyiyiz. Kalkmıyoruz yerimizden.
Ya bari yer değiştirsek de hani böyle programı izleyenler açısından da bir değişiklik olmaz.
Olmaz.
<laughs> Mutlaka solumda sağında.
Olmaz. Olmaz o.
Peki arkadaşlar, aslında başlıktan okuduğunuz gibi ya işte otuz yıldan beri oyun serileri var. Ondan sonra ya bunların içerisinde içinde hiç kötü oyun olmayan oyun serileri nelerdir diye bakmak istedik. Muhtemelen içinde oynamadıklarımız da var ki bir tanesi var yani okuyana kadar canımız çıktı onların içindekileri. <laughs> Ama hiçbirini oynamadığımızda eminim onların büyük bir çoğunun, ama özetle burada hani böyle son otuz yılda yirmi yılda çıkan oyunlardaki oyun serilerindeki içinde kötü oyun olmayan oyunları sizlerle bir konuşalım, hatırlayalım demek.
Aslında şöyle mesela seride beş tane oyun çıkmış.
Oh babalar gibi.
Ondan sonra e, tabii tartışmaya açık bazıları ama en azından mesela yüzde sekseni dördü çok iyi.
Tabii.
Bir tanesi biraz böyle sallantıda da olabilir.
Evet. Aha.
Onları da aldık. Ama mesela seride üç oyun çıkmış, üçü de canavar.
Hı.
beş oyun çıkmış, beşi de canavar.
Evet. Hı hı.
Bu serileri bir hatırlayalım istedik ve aslında içinde tabii ki sizin de tahmin ettikleriniz, belki bizim koymayıp sizin koyacaklarınız da vardır.
Konuşalım. Hı hı. Evet.
Her zaman yorumlara bekliyoruz. Katılmayacaklarınız da olabilir bu arada.
Çok normal canım, son derece subjektif bir konu yani.
Normal.
Evet.
Başlayalım, tamam.
Evet, başlayalım, tamam.
E yani kralla başlayalım ya.
<laughs> Kral dedin, aşağıya yorumları gömerler sana söyleyeyim.
Kral K- K- Kratos'la başlayalım tabii ki.
<laughs>
God of War'la başlayalım. Şimdi tabii e, PlayStation P S P'ye çıkanları e, almadık.
Aha. Eledik.
Ana seriyi aldık sadece.
Evet.
God of War Ascension'ı da ekledik ama beş tane oyun arkadaşlar.
Hı hı.
bir, iki, üç, Ascension ve God of War.
Evet.
Yani beş tane oyun var. Ben bu arada Ascension'ı da seven tayfadanım ya.
Hı hı. Hı.
Ascension'ı da çok keyifle oynamıştım. Çoğu e, God of War sever, Ascension çok sevmez. Fakat ben onu da çok keyifli oynamıştım.
Hı hı.
Benim herhalde yüzde yüz keyifli oynadığım tek seri şey olabilir, God of War olabilir.
Yo.
P S P'leri de çünkü çok keyifli oynamıştım.
Hı. Ha, o kadar, o seviyede anladım.
O, o seviyede yani.
Hı.
Ve e, biz bazı şeylerini de çıkardık.
Hı.
Puanlarını falan da çıkardık.
Hı.
God of War bir ve iki hakkında puan yok.
Puan yok.
Çünkü çok eski.
Evet. Evet ya, kullanıcı puanları var aslında normalde. Yani onları da oraya koymak istemedim ondan sonra.
Hı hı.
Ama hani arkadaşlar şey de gerekirse hani bugün God of War'un ortalama puanı yani seksen sekiz çıkıyor ama içinde bazı pu-, oyunların puanları olmadığı için o kadar düşük ama normalde Muratçım şuradan God of War'a bakarsak aslında hani şey, e, puan serisi a-, adamların ö-, öyle bir şey gidiyor.
seksen sekiz, doksan iki, seksen, doksan dört diye gidiyor.
Yani God of War bence bu listedeki böyle ortalamayı gene en yüksek oyunlardan bir tanesi ve şey, ya bu arada yediden yetmişe herkes God of War'u sever.
Evet.
Hani yani nevi şahsına oyun, yani tam sevmeyenler va-, vardır muhakkak ama hani o on oyuncudan dokuzu God of War hakkında son derece pozitif konuşur ve mutlaka bir serisi oynamıştır.
Münhasır. Kesinlikle.
Öyle bir seri.
Ve yani öyle bir şey ki e, bu kadar çok oyun çıkartıp hemen hemen kaliteyi e, devam ettiren, gerçi bugün konuşacaklarımızın hepsi hemen hemen öyle ama yine de e, helal olsun diyorum yani.
Hı hı. Çok çizgiyi koruyan. Evet.
Nelerin e, orası burası sapıttı gitti bunca yıl içerisinde.
Hı hı. Evet.
Adamlar güzel güzel takır takır yaptı. Burada senin de dikkatini e, videodan önce çektiğim bir konu var.
Hı.
E, serilerde başta böyle tıkır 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 giderken son e, oyunlara geldiğinde ara açılıyor.
Hı. Evet.
Mesela Ascension'la God of War iki bin on sekiz arasında beş sene var mesela.
Hı hı. Evet.
Ama mesela şeyle bir ile iki arasında iki sene var.
İki yıl.
iki ile üç arasında üç sene var.
Üç yıl.
Demek ki e, bu kadar kısa sürelerde de çok efsane oyunlar yapılabiliyormuş yani.
Hı hı.
Bu, bu kadar e, uzaması artık e, develop serisi şeyinin süresinin de enteresan.
Ya da ben Hı hı.
Onun, onun hakkında da bir video yapmak lazım.
Ben şeye bağlıyorum işte Murat'cığım yapı ama şu çok net, hani her oyunda arkadaşlar bunu konuşacağız. Bu son oyunlara, yani günümüze yaklaştıkça bir öncekinden e, arasındaki çıkış süresi uzuyor. Bu da hep hani firmaların bahsettiği oyunlar pahalıya geliyor, yapım süresi uzuyor, çok adam çalışıyoruzla alakalı çok güzel bir gösterge.
Evet.
Yani bu jenerasyonla eski jenerasyonlardaki oyun üretme sıklığı bir değil. Yani adamlar daha büyük oyunlar yapmak için daha çok zamana ihtiyaç duyuyorlar. Ama şunu da söyleyeyim. E, listedeki en eski oyunlardan bir tanesi. Yani PlayStation biri de yaşadı, ikiyi de yaşadı, üçü de yaşadı, dördü de yaşadı ve şimdi beşe de geliyor.
Biri yaşamadı. İki yaşadı. Bir de yok.
Pardon, ikiyi yaşadı, özür dilerim, doğru, ikiyi yaşadı. O kadar eski bir seri yani üç jenerasyondan beri biz bu adamı babalar gibi oynuyoruz.
Evet.
Kratos da var olsun diyelim Muratçım bize.
Helal olsun.
Evet.
İnşallah e, şeyle de Ragnarok'la da bizi üzmeyecek.
Burada uçurur. Evet.
Sonra bir başka seri benim yani iki bin onlarda hayatımıza giren ve umarım çıkmayacak olan bir seri.
Hı.
Yani ne çıksa oynuyoruz, ne çıksa oynuyoruz.
Heh.
From Software'dan tabii ki Souls ama burada seri olarak düşündüğümüz için Dark Souls'ları aldık.
Evet. bir iki üç. Evet.
Yoksa Bloodborne'da, Demon's Souls'da, aslında Sekiro'da aynı kafayla yapılmış olsa da Elden Ring'de, ama seri olduğu için Souls'u aldık.
Bunda hatta son çıkan Elden Ring'de. Hı.
Onun da ortalaması seksen dokuz.
Evet.
İlginç bir şey var burada. Metacritic'te e, bir ve üç seksen dokuz alırken iki doksan bir almış.
iki doksan bir.
Oysa ki soruyorum size, herkes aynı şeyi söyleyecektir. E, Dark Souls iki aslında serinin öbürlerine göre daha zayıf oyun olarak düşünülür.
<laughs> Daha Aha, evet.
Fakat burada puanlara farklı yansımış bu.
Evet.
Tabii sen bunu şeye aldın değil mi? Eleştirmenlerin kritik şeyini mi aldın?
Evet evet.
User'ı almadın.
User almadım, aynen öyle.
User'ı almadın. Ee, iki gerçekten de özellikle boss tasarımı olarak falan diğerlerinden bir, bir tık daha aşağıda ama yani bu sanat tasarımı olsun, ondan sonra zaten yani üzerinde çok konuşmaya gerek yok.
Hı hı. Yok çok. Hı hı.
Mekanikler alıyor gidiyor. Ya senin dediğin matematiksel kısmı O kadar iyi çalışıyor ki oyunun.
Aynen öyle. Evet.
E, bir de onun üzerine atmosfer yaratmayı bildikleri için e, müthiş yürüyor gidiyor yani.
Evet. Evet, evet. Ya bak burada bence yani ben de şu an çok güzel bir fikir açtın. Şey tarafını ben hep e, Souls serisinin hep böyle sayısal tarafıyla ilgi duyduğum için yani işte dediğimiz gibi matematiksel tarafı. Ama oyunun sanat yönetmenliğini her ne kadar oyunun grafikleri kötü olsa da oyunun sanat yönetmenliğini de aslında bence az az övüyoruz yani.
Çok iyi.
Bu arada onu söylemek istiyorum. Çünkü sen az önce söyleyince böyle birden böyle abrakadabra oldum yani kafamda böyle şey şimşekler çaktı.
Evet.
Çünkü hakikaten Elden Ring'de de bugün oynarken hala hazırda ve geçmiş oyuna düşünüyorum. Ben bu kadar böyle atmosferin böyle olağanüstü değiştiği ve çok çeşitli şekilde ele aldığını çok nadir oyun vardır. Bak mesela Bloodborne böyle değil. Bloodborne'un çok tek düzedir yani. Hep böyle gotik böyle tasarımı o çok çizgisel gider ama Sekiro da çünkü tematikleri bu oyun öyle ama
Tabii. Evet. Evet ama onların da atmosferleri çok güçlü.
çok güçlü ama bu kadar değişimi sanat yönetimi olarak zaten bahsettim. Ben hep Souls serisine ve bu şu an Elden Ring'de bunu gördüm. Yani o herifler sayısalı kadar aslında grafiklere bize iyi gelmese de zayıf gelse de e, atmosferi sağlayan sanat yönetimi ve tasarımları çok başarılı heriflerin.
Teknik olarak çok üst kalitede değil ama sanatsal açıdan ve sayısal açıdan, yaratıcılık olarak gerçekten çok başarılı bir seri.
Evet, değil. Evet, yaratıcılık olarak evet çok başarılı. Hı hı.
Bence iki de dahil kötü oyunu yok. Bu arada e, şuna da dikkatinizi çekmek istiyorum.
Yok kesin.
Dark Souls bir iki bin on birde, ikincisi iki bin on dörtte ve üçüncüsü de iki bin on altıda çıkmış.
Hı. Evet.
Yani bugün bir oyun yapılan sürede adamlar üç tane Dark Souls yapmışlar ya.
Evet. Bir tane beş yılda beş yılda oyun çıkartmışlar. Evet.
Muazzam bir şey ya. İnanılmaz bir şey ya.
Evet. E, Zaten bu arada şey e, bu son çıkarttı Elden Ring'de de bu bu üçünü de üst üste koyup bir o kadar daha çıkarttı bu arada yani.
Değil mi yani? Ha bir de o var yani. Ha, üçünün toplamından daha büyük bir oyun yaptılar.
<laughs> Oyun yaptı adamlar.
E, kendini bu kadar geliştiren, aynı e, ruhu farklı farklı konseptlere taşıyabilen çok nadirdir yani.
Evet. Çok kötü.
Sekiro başka, Bloodborne başka, Souls başka ama hepsinin şeyinde aynı şey var aslında içinde.
Hı hı. Evet. Ben sana buradan bir tane program malzemesi çıkartayım mı?
Çıkart.
Ya gerçi buna benzer program belki zamanında yapmış olabiliriz ama bu adamların bir de Armored Core serisi var.
Ha,
Mesela hiç kimse sallamaz o seriyi. Yani hani şey demek istiyorum.
evet.
Bu kadar elle tutulan From Software'ın sadece bir oyununu konuşup diğer oyununu konuşmuyor olmamız değil mi? Çok enteresan.
Bir serisinin.
E, bir serisini konuşuyoruz.
Evet.
Armored Core kaç oyunda?
Orada inovasyon yok demek ki.
Yok. Çok enteresan.
Evet.
Onu da bir ara Muratçım bir açalım ya o seriyi. Evet, evet.
Konuşuruz, tamam. Sonra e, her ne kadar e, zorlama seri yapsak da aslında ana oyunda iki tane var ama işte şeylerle, expansionlarla, D L C'lerle biraz artıyor.
<laughs> Hmm.
Burada Onur'a ben söz vereceğim çünkü StarCraft'tan bahsedeceğiz.
Evet. Hı hı.
E, kaçmış StarCraft'ın ortalaması?
Murat valla Alfabetik bakalım.
Bakalım.
seksen sekiz.
seksen sekiz.
Valla ben hani StarCraft konusunda e, ilk defa o zamanlar tabii ki hepiniz daha iyi biliyorsunuz arkadaşlar ya, stratejinin böyle R T S'nin yağdığı bir dönem o doksanlı yıllar. Ondan sonra bu adamlar yani birçok uzay stratejisi yapıyor. Zaten başlatan zaten bu arada şey e, Westwood'un neydi oyunu? E, Dune hani gelecekte geçen ama bu adamlar hani bu uzayda gökyüzünde araç olması, transport ünitleri bilmem ne falan derken çok sıra dışı bir şey koydu ve e, kağıt makas taş şeyini kurgusunu StarCraft'la getirdiler.
Hı hı.
Her ırkın e, kendine ait bir şeyi var, dinamiği vardı. Ondan sonra e, bu seri ben hep söylerim yani stratejinin, R T S'nin e, şey yani atası demeyelim ama onu aldı bir yere koydu ve bıraktı orada öyle bir seri. Ama bu adamlar da üretkenlik konusunda da bunlarda da tabii ki yani ilk oyun doksan sekizde geliyor StarCraft. iki, iki bin on üçte geliyor ta beş yıl sonra. Ondan sonra şey, e, pardon, iki bin onda geliyor Wings of Liberty iki yıl sonra. Sonra üç yıl sonra Hearts of Swarm. Sonra da iki yıl sonra da şey geliyor, Legacy of Void geliyor. Bunlar hani Murat'cığım üç yılda bir seriyi mutlaka bir bağlamışlardı.
Ama bir ile iki arasında çok şey var.
Evet, çok.
on beş sene var.
doksan sekiz abi, on beş sene değil.
E, doksan sekiz birinci, ikinci on iki sene pardon on iki sene.
sekiz, bir, on iki pardon, evet, on iki, on iki sene var, evet aynen öyle.
Orada bayağı uzattılar yani.
Bayağı uzattı. Orada çünkü bu arada Blizzard biliyorsun zaten üretken bir firma değil yani.
Değil, evet.
Ama şey bu D L C konusunda yani chapter'lara bölme konusunda bayağı üretken olmuşlar.
Kesinlikle.
<laughs>
Ya bu ben hatırlıyorum StarCraft e, doksanların sonunda iki binlerin başında Kore'de milli spordu yani.
Hı. Hı.
Yani televizyon ilk böyle e-sporun falan e, yapıldığı oyunlardan biri StarCraft.
Evet. Hı.
Manyak gibi izleniyordu.
Evet.
Televizyon kanalları falan vardı.
Buyurun.
Her ne kadar StarCraft ikide aynı şey oldu mu onu bilmiyorum ama çünkü çok tabii rekabet de arttı.
Hı hı.
Bir sürü e, e-spor oyunu var. Böyle rekabetçi oyun var.
Hı.
Ama yani kendi başına bir imparatorluk kurdu yani StarCraft.
Aynen öyle, kesinlikle.
E, ortalaması da gayet güzel.
Başarılı, aynen öyle.
Sonra evet, Metal Gear Solid'e geliyoruz arkadaşlar ve gördüğüm kadarıyla liste içerisinde beş tane oyun var.
Burası çok su kaldırır. <chuckles> Hı hı.
Bu, bu e, oyunların hepsinin doksanın üzerinde puan aldığı tek seri bu.
Evet. Neredeyse evet, evet, evet.
Hepsi bir seksenli falan bir şeyleri var diğerlerinin ama e, doksanın üzerinde aldığı ortalaması doksan üç ve puanlara baktığımda acayip.
Evet, aynen öyle. Hı hı. Ortalaması doksan üç. Hı.
Metal Gear Solid doksan sekizde başlayıp artık iki bin on beşte sonlanan, e, tabii şeyi falan almadık.
Bir solid. Hı.
Survive falan filan var.
Yok.
Onlar ana serisini aldık.
Ana seriler hep aynı. Evet.
Müthiş. Ama burada üzücü taraf tabii ki çok büyük ihtimalle e, bir daha yapılmayacak olması.
Bir daha gelmeyecek olması. Evet.
Her ne kadar belki Konami gel pokunu yiyeyim deyip Anlaşılabilir ya. Para abi bu sonuçta.
Sanmıyorum ama evet. Ben ama şey gene burada programın başına dikkat çektiğimiz konu Muratçım. Yani ilk oyun doksan sekizde çıkıyor PlayStation bire. Bu en eskilerden bir tanesi seri olarak bu arada içimizdeki.
Evet, başlayan.
O, evet. Ondan sonra iki bin birde iki geliyor. iki bin dörtte üç geliyor. iki bin sekizde dört geliyor.
dört geliyor.
Burada üç yılda bir kabaca ortalamada Konami üretiyor Kojima ile beraber.
Ee, evet. Sonra yedi sene var.
Sonra son oyun yedi sene sonra geliyor. Yani burada gene diyoruz ya, günümüze yaklaştıkça bu böyle pıt diye birden artıyor üretme süresi. Bir enteresan, bunu bir ayrıca incelemek gerekecek. Bunu ayrıca bir konuşuruz.
Ya çok belli aslında yani üretim artıyor, iş uzuyor.
Evet. Uzuyor abi. Uş, uzuyor.
Ee, bir de M G S beş şey açık dünya oyun.
Evet.
Ee, çok adamın, Kojima'nın çok önceden önceden yapmadığı bir tür.
Hı hı.
Sonradan Death Stranding'de bir kez daha yaptı ama ilk kez açık dünya yapıyordu. O yüzden muhtemelen öyle açıldı.
Hı hı.
Bir de biliyorsun bu Metal Gear Solid beş adamların iplerinin kopmasına neden olan oyun.
Evet, aynı oyun.
Neler yaşandı kim bilir, içinde neler oldu neler oldu.
Kim bilir. Ama çok uzun sürdü.
Çok uzun tabii abi.
Evet, kesinlikle.
Bu kadar yedi sene. Bu arada e, araya şeyler girmiş olabilir yalnız, onu bilmiyorum. P S P'lere falan bir şeyler çıkmış olabilir.
Ya, ya tabii canım da biz hep anesi olarak baktığımız için.
Seriden, ana seriden bakıyoruz biz. Sonra Diablo geliyor arkadaşlar.
Evet.
Her ne kadar Diablo üç e, birçok insan tarafından yerlere vurulsa da aslında bence hala gideri olan bir e, oyundu o da.
Meh dense de. Evet.
Diablo bir, iki ve üç, özellikle bir ve iki tabii ki yani şey yapar.
Hı. Serinin baş tacı.
Ortalığı sarsan e, oyunlar.
Evet. Ortalaması doksan arkadaşlar. üç oyunun ortalaması doksan çıkıyor.
Ha.
Evet. Ve bu arada türün atası. Bir de türün atası yani.
İşte tür Souls da aynı şekilde. Bu da
Aynı bir şey ama, e, Diablo iki iki bin çıkışlı, Diablo üç iki bin on iki çıkışlı mesela. O da, o da, o da, o da aynı atıyor, olan, olağanüstü atıyor ama tabii işte ya, üretken değiller bu adamlar.
ha, onda da öyle bir şey var. O zaten yani Blizzard'ın olayı ya. Öyle değil abi yani on iki senede ne yaparsın abi yani.
Evet. <laughs>
Hani StarCraft o sırada StarCraft'la uğraşıyorsun desek değil.
Ha.
iki bin onda StarCraft çıkmış.
Hı.
iki bin on ikide Diablo çıkmış. Hani StarCraft desek ki aha, ya Warcraft'ın e, geliri o kadar tatlı geldi ki bu adamı yaydılar abi.
Orada bir Warcraft olabilir arada şey muhtemelen onlar var ama. Hı. İşte aynen. E, yayda kesinlikle. Evet.
Yaydılar. Yoksa e, o gelir gel akmıyor olsa e, hadi Diablo yapalım, hadi StarCraft yapalım diye baskı olur ama Warcraft o kadar tatlı geldi ki adamlara uğraşmadılar herhalde yani.
Hı. Aynen. Kesinlikle.
Çok şey var, vakit var çünkü.
Evet. Şimdi bence listenin en ağır topuna geliyoruz. Net söyleyeyim.
G T A.
G T A.
Kaç oyun var G T A'da?
<laughs> Muratçım, e, yedi oyun var.
yedi oyun var. Ve şeyi de doksan.
Evet. doksan ortalaması. Evet.
Ortalaması doksan.
Ya G T A bir ve iki,
Ama bu arada şey, e, do- bu ortalama düşen arkadaşlar ilk çıkan tepeden bakış iki oyun var.
evet o ikisi. Evet.
yetmiş bir yetmiş dokuz ortalaması oradan, bu arada kullanıcı ortalaması bu arada. Oraya koymak zorunda kaldım.
Evet.
Ama şeye bakarsan hani sadece G T A üç sonrasında bu işin başladığını düşünürsek Muratçım, onların o, evet tabii o da ortalamasını çok yükseltir.
Evet. O zaman o da o da şey gibi, Metal Gear gibi.
Aynen öyle. Bunun ortalaması doksan altı çıkıyor. Yani orijinal günümüz G T A'sına dönersek ilk ikiyi çıkartırsak böyle eskileri, e, ortalaması bir an doksan altıya fırlıyor ama genel olarak seri olarak kesin, kesinlikle evet.
Hı. Ve o da muhtemelen en yüksek puana gelir. doksan altı çünkü yok listede.
Evet.
Kötü oyun yok ya içinde. Çok net.
Evet ben
bir ve iki hani ayrı tutalım biraz.
Hı hı.
Ee, üçten başlayarak kötü oyun yok yani.
Ben burada bu, bu liste içerisinde bence G T A'ya çok ayrı bir şey açılması lazım. Onun sebebini söyleyeyim. Bir kere en eski oyun. Zelda'yı katmazsak ama, e, şey açısından, dönüşüm açısından bu G T A, e, olağanüstü bir şey koydu. Bak bu listedeki oyunların her biri çıktığı yıl şey oldu, böyle patladı yani. Çıktığı yıl en iyisi oyun, çıktığı yıl en iyi oyun. G T A bunlardan bir tanesi değil. G T A hiçbir zaman için bir ve iki tepeden kuş bakışı olan, izometrik olan, çıktığı yıl işte blockbuster bir oyun olmadı.
Yok tabii.
Çıktığı yıl milyonları peşinden sürüklemedi ama G T A üçte başlatmış olduğu değişim oyun dünyasında mihenk taşıdır.
Kesinlikle.
Çok net söyleyeyim sana. Yani ben arkadaşlar hani işte yıllardan beri oynuyoruz. Ben bu oyunun ilk ekran görüntülerini, G T A üçün ilk ekran görüntülerini GameSpot'ta görmüştüm. İlk, Murat samimi söylüyorum, ilk böyle kırk beş saniye, bir buçuk dakika falan beynim algılamaya çalıştı. Yani izometrik baktığım ve her sokaktan böyle bız diye geçtiğim oyunda o sokaklarda yürüyebilecek miyim kısmını algılayamadım. Bak çok net söylüyorum. Almadı zihnim lan, böyle bir şey olabilir mi falan oldum.
Nasıl bir dünya değil mi?
Bakıyorum nasıl yarattınız, insanlar yürüyor, her sokakta bir tane dükkan var falan. Yani çünkü hep o zamana kadar jenerik böyle şeylerin eklenmesi bıdı bıdı konuşurduk.
Tabii canım, bıda bıda bıda
Onun oraya gelmesi, o ölçeğin oraya büyümesi falan. Bu arada çıktığı zaman da haritası devasaydı. Hani küçük bir harita çıktı değil mi de evet o dünya için olağanüstüydü.
o şeyler için, o cihazlar için.
Bu çok büyük bir değişim başlattı yani G T A kendi içerisinde.
Kesinlikle.
Bu arada şey, evet bak doksan yedide bir çıkıyor, doksan dokuzda iki çıkıyor.
Meyvasını da toplamış bu arada.
üç yıl sonra iki bin birde, pardon iki yıl sonra iki bin birde o şeyi patlatıyor, olayı patlatıyor.
Tabii canım. G T A üç.
Evet. Vice City bir yıl sonra geliyor iki bin iki. San Andreas geliyor iki bin dört, iki yıl sonra. Sonra dört yıl sonra G T A dört geliyor. yedi yıl sonra da pardon, e, altı yıl sonra da G T A beş geliyor. Bu da işte böyle bir yıl, iki yıl, bir yıl, iki yıl çıkarken sonra altı yıla, yedi yıla çıkmaya başlıyor üretime.
Evet, sonra da on olacak şimdi de.
Evet. <laughs> Çok, çok.
Çok üretkenlermiş herhalde ya. Yani çünkü baktığında Vice City, San Andreas falan da yani boş oyunlar değiller ve birer sene arayla yapmışlar böyle.
Hı.
Birer sene, iki sene.
Aynen öyle.
Çok çalışıyorlar mıymış? Daha mı kolaymış?
Daha kolaymış, daha kolaymış net. Çok daha kolaymış.
Bilemiyoruz yani, çok net. Sıradaki seri Zelda. Fakat arkadaşlar buna e, şey çıkartamadım çünkü.
Ömür bitmez.
Yani Zelda'da o kadar çok oyun var ki. E, puan muan Onur böyle çürüyecekti burada. O yüzden <laughs> dedim abi bırak Zelda'yı.
<laughs>
Yani Zelda e, şimdi bütün oyunları hakkında çok net herkese şu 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 diye konuşamam Zelda.
Hı hı.
Ama bugüne kadar oynadığım her oyunu da çok iyi.
İyiydi. Zaten o yüzden bu listede burada. Evet yani.
Evet yani.
<chuckles>
Arada belki e, kötü oyunu olabilir.
Ya D S'teki M S'teki falan onları ben hani kale bile almıyorum da.
Belki, belki. Yani o zamanlar için o da iyiydi.
Hı hı.
Kötü bir oyun oynamadım ben Zelda'da ya.
Evet.
beş tane falan da oynamışımdır bu arada. Ve her biri e, mekanik olarak özellikle oyun mekanikleri olarak falan hepsi çığır açıcıydı ve şöyle bir şeyi var Zelda'nın.
Hı hı.
Böyle mutlaka koyuyor bir şeyler. Bir şekil değiştiriyor yani.
Evet evet. Hı hı.
Şey, oyunun kendisi de devamlı kendini yenilemeyi çok iyi biliyor. Ve müthiş oyunlar gerçekten.
Hı hı.
Zelda'yı bir başka bir kenara koymak lazım.
Evet. Ya be- bence bir şey söyleyeyim mi? Hani yani bir beş sene sonra artık hani ömrümüzün zaten yarısından fazlasını geçtiğimiz için biz Zelda için özel bir program diye yapmak lazım.
Çok geç.
Hani bir daha nerede göreceğiz bu kadar oyun diye. Çok olağanüstü.
Ee, yani evet.
Öyle bir seri çünkü.
Kesinlikle. Sonraki oyunumuz o kadar kuvvetli değil.
Biraz şüpheli.
Evet, bunu, bunu tartıştık arkadaşlar.
Biraz şüpheli. Evet.
Acaba koymalı mıyız, koymamalı mıyız?
Hı hı.
Siz de yorum yapın. Gears of War e, koyduk.
Evet. Evet.
Bu puan bakımından e, aşağı düşen bir seri.
Gitgide düşüyor. Evet.
Özellikle dördüncü ve beşinci oyununda e, seksen altı ve seksen dörde düşmüş ama yine de seksenin üzerinde.
Hı hı.
Yani bizim kabul edeceğimiz sınır içerisinde. Yani bu altmış olsaydı, yetmiş olsaydı derdik patlamış bu.
Evet kesin. Evet. Yeter. Aha.
Ama e, doksan dörtle başlıyor, seksen dörde kadar düşüyor.
seksen dörtte bitiyor.
Bence bu arada Gears of beş dörtten daha iyi bir oyun.
Daha iyiydi kesinlikle. Evet, hemfikirim.
Kesinlikle.
Evet.
Ama ilk üç oyun o da bir çığır açan, Xbox'ı sattıran, e, konsol satan oyunlardandır.
Kesinlikle sattıran canım. Abi co-op'un zevkini aldığım oyunların başına gelir. Net.
Evet.
Yani tartışmam bunu ya. Çok zevk almışım co-op'undan. Yani bizim Altan'la oynamıştık.
O zamana kadar zaten çok şey yoktu ya.
Yoktu canım öyle co-op oynamışız online'dan oyun. Bir de bunun tarzı da güzeldi.
Ha, evet, yoktu ya.
Yani hani o saklanma, ateş etme kesinlikle evet.
Birisi baskı ateşi kurar, birisi dolanır öbür tarafa falan. Müthişti yani.
Şey bir de e, Enge'yi şimdi izleyici hatırlayacaklar. Doğru zamanı doldurursa merminin penetrasyonu artması. Bir de öyle bir timingi vardı falan. Bossları mosları <laughs> döner gibi kesmek.
O en büyük şeylerden, güzelliklerden biriydi ya.
Evet. <laughs>
O testereyi adamın kafaya dayamak.
Evet.
Nereden aklınıza geldi? Testere eklemek yani.
Vallahi Murat ya. Böyle bir listeye baktığım zaman The Old Good Days diye isim geliyor gerçekten.
Değil mi ya?
Ya vallahi böyle öyle bir hissiyat var.
E, e, evet ya.
Bu da şey bu arada çok üretkenliğini sağlam yaşamış. iki bin altıda ilk Gears of War bir çıkıyor. iki yıl sonra iki geliyor. dört yıl sonra üç geliyor. dört yıl sonra dört geliyor. Ondan da hemen üç yıl sonra da beş geliyor. Bu da ilk iki yılında bayağı tıkır tıkır üretmiş. Ondan sonra sonra da da tekrar arayı açmaya başlıyor.
Evet. Gerçi çok da açmamış ya.
Gene üç dört yıllık bir ortalaması var.
Evet, çok normal bununki yani.
Evet.
Ve puan ortalaması da seksen sekiz.
Ve sonra birçokları için
Mention ödül geliyor buna. Çok özel mansiyon ödülü vereceğiz buna şimdi.
he, birçokları için oyun tarihinin en iyi oyunlarından bir tanesi Half-Life'ı da burada e, almadan, yad etmeden geçemeyiz.
<chuckles> Yad edelim.
Tabii ki iki geldi, sonra episodları da biz e, kattık StarCraft'ta olduğu gibi.
Kattık haliyle.
Bu da yine e, müthiş puanlar almış ve herkesin hala beklediği bir şey.
Ya bu bunu aslında Murat uzuna buraya koymamak lazım.
doksan iki ortalaması.
Bu oyunculara atılmış bir kazık mı demek lazım bilmiyorum. Yani biz bu seriyi bir anlam bulmak için oynadık. Firmanın hiçbir finansal kötülüğü yok. Firmanın hiçbir tehlikeli bir şey geçirmedi. Ama bu kadar böyle oyun sattıra sattıra getirmiş olduğu şey bize şey yapması lazım, artık bırakması gerekiyordu. Bunu bize bu oyunun finalize edip sunması gerekiyordu. Bunu yapmamış. Bu bir bu bir bitirdi lütfen.
Yani evet abi. Bir hikaye anlatıyorsun, bitir değil mi hikayeyi yani? Aynen, kesinlikle.
Burada burada o yüzden aslında listeden aslında uzuna çıkartmak diye o yüzden koydum. Çünkü çok önemli bir yeri var. Çok büyük zevk aldık. Benim rahmetli Başar diye bir arkadaşım vardı. Onunla oynadığımız zamanı hatırlıyorum yani. Bir sen oynuyordun, bir ben oynuyorduk. Öyle oynadık birinci oyunu falan. Abi ne oldu ya? Yani bize bunu artık bitirtmen lazım. Yani düşünsene arkadaşlar, iki bin yedide Episode iki çıktı.
Parayı buldu abi.
Abi işte tamam ya, evet de yani on beş yıl oldu be arkadaş ya. Yani bir şey yap ve bitir olsun bitsin. Veya birisine ver, senaryoyu siz yapın. Aha senaryosu bu yapın. Ben biliyorum bunun senaryosunu yazdılar ya. Bu senaryosu bitti, bunun hazır.
Ya tabii ki canım, ne oldu orada ne bittiği anlaşılıyor da abi biz de unuttuk zaten.
Hatırlıyorum.
Bunu baştan bir reboot yapmaları lazım artık yani.
Tabii.
Bu üçü çıksa bir anlamı yok. Ben her şeyi unuttum ya.
Tabii.
Bir gözlüklü bir adam vardı. <laughs> Onu hatırlıyorum yani.
<laughs> Evet.
Bir de yavuklusu vardı. O kadar yani.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani geçti gitti ha, zaman gitti yani.
Evet.
Ha bu mesela o zaman hikayesi bitmiş ve şimdi yeni bir seriye başlanmış olsa gider.
Hı hı. Evet.
Ama hikayesini bitirmedin abi ya. Ayıp lan.
Kesinlikle. Bir de büyük bir şerefsizlik var. Gene kusura bakmayın. Tüm bunlar yaparken de bir de Orange Box diye de bütün bunları da kapsayan bir tane daha paket çıkarttın bu arada.
Evet evet, Xbox'ta çıkarttı ya.
Hani bir kere de sattın ettin falan yani. Bunun suyunu sı- şey böyle sıkmaya hazırdı. İşte dediğim gibi Steam'le beraber dedik ya ne gerek var ya, evet.
O da parayı buldu. Gabe Newell alacağın olsun senin. Sıradaki oyunu da yine tartıştık.
Evet.
Acaba e, sokmak lazım mı diye.
Hı hı.
Witcher, e, o da üç tane oyunu var.
Evet.
Puanı seksen birden başlayıp doksan bire kadar, e, doksan üçe kadar pardon gidiyor.
Evet. Zaten bu arada ortalaması da babamızın şey, e, seksen yedi. Yani ilk iki oyun aslında bunun ortalamasını düşürüyor ama seksen yedi çok iyi bir puan.
seksen yedi. Evet. Ya siz de burada bir yorumunuzu yapın. Witcher biri oynayanlar, iki oynayan.
Hı.
Ben e, Witcher biri çok hatırlamıyorum açıkçası. Oynadım ama mesela ikiyi çok beğenerek oynamıştım.
<chuckles>
üçü zaten çok beğenerek oynadım. Ya bir de bir takım sıkıntılar, sorunlar vardı. Daha henüz daha şey bir e, firma olduğu için.
O işte sol ve sağla vurmak mouse'un falan hikayeleri.
Yani o beni rahatsız etmemişti ama bir şey vardı, bir hamlık vardı ama o da yine çok iyi bir R P G'ydi zamanla göre.
Hı.
Bence e, Kötü oyun olmayan seri içerisine koymak doğrudur.
Kesinlikle. Bence bu liste içerisinde diğerlerine göre çok daha sıra dışı bir özelliği var bunun. Bu adamlar üçten sonra çok ünlü oldular.
Tabii.
Bak yani daha önceden sokaktan Witcher bir ve iki oynadın mı diye sorsan oyuncular arasında on kişiden bir kişi belki denk gelirse belki anca.
İlgilenen. Ha, ilgilenen.
üçten sonra bu, bu popüler, popülerliğini üçle beraber yakalayan bir seri aslında yani. O yüzden de bu listeye o yüzden giriyor. Mesela bak sana net bir şey söyleyeyim. Witcher bir ve iki kalmış olsaydı sadece bu listeye sen asla sokmazdın değil mi?
Yok, sokmazdık, evet.
Kesinlikle. Ve işte bunu popüler yapan üçüncü oyun. Çok net.
Onlar da fena üretmemiş. Bak dört yıl arayla üretmişler.
Evet. Hı hı, evet.
Ama yeni Witcher tabii ki on seneden aşağı çıkmayacak.
Çıkmayacak.
Sonra biraz da böyle sevgiden e, liste eklediğimiz Baldur's özel ödülü Baldur's Gate var arkadaşlar.
Ha. Jüri, jüri özel ödülü diyelim. <chuckles>
Ama klasik seri. Sonradan bu el değiştirince ismi e, abuk subuk Diablo vari şeyler falan yapmışlardı.
Hı hı. Evet.
Onları ben Baldur's Gate olarak saymıyorum zaten.
Hiç saymıyoruz.
Klasik Baldur's Gate bir, iki, Shadow of Amn ve e, Throne of Bhaal.
Ha. Hı.
Baldur's Gate iki diye geçer ama pek çoğu onu üç olarak kabul ederler.
üç de adresliyor. Hı.
Çok uzun bir şeydir, expansion'dır çünkü. Ve e, bunların da doksan bir, doksan beş ve seksen sekiz ile bayağı gideri var.
Hı hı.
Bir de buna Baldur's Gate üçü ekleyince şimdi vallahi mis gibi olacak.
Yenisi. Evet.
Özledim ya vallahi. Şu çıksa artık üç.
Hı. Daha var be.
Daha var, iki bin yirmi üçün sonu falan herhalde.
Vay anasını arkadaş.
Acele etmiyorlar.
Evet.
Sattılar ya şimdi <laughs> rahatlar yani.
<laughs> Gelsin.
Gelsin. Ve e, onun kardeşini de koyalım dedik.
<laughs> Onlar a- aynı dönemin yolcuları bunlar.
Fallout. Fallout bir, iki, üç, New Vegas ve dört.
Hı. Vegas ve dört.
New Vegas'ta ekledik.
Hı.
beş tane oyun.
Evet.
Bu da tabii biraz tartışmalı. Dördüncü oyun falan tartışılabilir biraz.
Evet. İyiliği değil mi?
Ee, New Vegas'ın puanlarının daha yüksek olması gerekiyor diye tartışılabilir.
Hı.
Ama ben hepsini çok büyük keyifle oynadım. New Vegas'ı çok sevmem ama New Vegas'ı da keyifle oynadım sonuçta.
Hı. Hı.
Bugünkü pek çok R P G'den daha keyifli oynadım ya.
Daha iyidir. Kesinlikle ona katılıyorum.
O zaman için belki çok e, diğer Fallout'larla karşılaştığımda çok olumlu konuşmamıştım ama bence şimdi buna kızacaklar. New Vegas'ı çok seviliyor. Ben çok sevenler tarafında değilim ama yine de gideri var ya.
Bu arada ben de öyleyim. Sen hatırlarsan incelerken de öyle demiştik kesinlikle.
Tabii tabii.
Bu arada şey hani Zelda'yı bu denklemin dışında e, tutarsak Muratçım, seri olarak en eski oyun bu.
Fallout.
Fallout doksan yedide başlayan. Bu arada Metal Gear'ın da arkadaşlar iki D, iki D olan versiyonları falan var.
Tabii tabii.
Onları ondan saymıyoruz ama hani şey, evet, Solid eklenmiş.
O Metal Gear zaten. O Solid.
O yüzden bu Fallout bir e, zaten izometrikti ilk başladığı zaman, sıra tabanlı puanlarım var falan, ben çok net hatırlıyorum yani o oyunu böyle o algım açılmıştı yani gördüğüm zaman. E, bu, bu da seride çok değişenlerden. Bu, bu bayağı bir değiştirdi kendini çünkü.
Kesinlikle.
E, tabii küllerinden doğdu bu arada.
G T A gibi aslında. Bu da G T A.
Evet evet G T A gibi bir ve iki çok böyle herkes tarafından tutulan değilken üçle beraber çok şey yapmıştı. Sansasyonel bir dönüş yapmıştı ve bayağı keyifle oynamıştık.
Hı. Aynen öyle.
Neydi? Pure Water bulacağız diye bütün kıtayı baştan başa.
Ee, tabii abi.
Su bulacağız diye.
<laughs> Saf su. Su var da.
Ya bu Microsoft şu her şeyi aldı abi.
<laughs>
I P elinde, isim elinde.
Evet.
E Fallout biri yapan ekip de neredeyse elinde.
In Exile.
Değil mi?
Evet.
Yani inXile de var, şey de var, Obsidian de var.
Evet. Hapiste var.
Hepsi orada, birisi orada, birisi orada falan.
Evet.
Lan bunları bir ha, aynı bir araya getir de şu Fallout bir ikiyi bir yap ya bence.
Çaycısı orada, lambacısı orada. <chuckles> Hı hı.
Ya, hak ediyor yani. İnşallah vardır öyle bir şeyleri, projeleri.
Valla bu arada şey yani oyun dünyasının tarihinde bir arkadaşlar bir dönüp böyle bir geçiş yap, bir bakış yapmış olduk ama şeyi söylemek istiyorum Murat. Yani çok enteresan. Ee, bu listenin içerisinde bir tane bile F P S oyunu yok.
Evet.
Yani hani bak mesela biz biliyorsunuz Halo'cuzdur. Halo'yu koymadık buraya çünkü böyle dört ve beş falan böyle biraz sallantılı oyunlar isimler olarak mesela bir, iki, üç Doom'u koymadık.
Doom koymadık mesela. Quake'i koymadık.
Yani şey de demek istiyorum. Ee, shooter'ların kalitesiyle alakalı da bir problem var veya devamlılığıyla alakalı yani Doom, Quake falan. Ya bunlar tabii eskide eski efsane bir şey ama hani bak bir serinin içerisinde bunları katmak konusunda şüpheye düşüyorsun.
Efsane tabii onlar da.
Bu dediğim gibi hep böyle F P S'nin çok üretkenliği aslında onun kalitesini biraz da etkileyenlerden bir şey olabilir düşünüyorum.
Hı hı.
Bu listede bir tane F P S görmek isterdim. Ya evet, zorlasak sokar mıyız? Doom'u sokarsın. bir, iki, üçü sokarsın.
E ya tabii şey olarak e, mesela Uncharted'ı da sokabilirsin mesela bu şeyin içerisine.
Evet. Hı hı. Evet.
E, ondan sonra Doom'u sokabilirsin, Quake'i.
Hı hı.
Yani yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet, aynen öyle. Kesinlikle.
Biz bu kadar tespit ettik.
Tabii tabii. Mutlaka atladıklarımız çok şey var.
Aynen.
Aynen öyle.
Siz de yazın.
Peki. Umarız ben bu arada keyifli aldım bu arada.
Bayağı uzun oldu.
Gerçekten böyle Murat'cığım böyle hani bunların her birini konuşurken bayağı bir geçmişe gittim yani.
Gittik değil mi? Evet.
Evet.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.